Merhaba arkadaşlar, hepiniz satranç dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde satranç taşlarından filin hareketini öğreneceğiz. Satranç oyununda fil nasıl hareket eder, rakip taşları nasıl alabilir bunu inceleyeceğiz. Hemen ilk olarak fillerin başlangıç konumundaki yerlerine göz atarak dersimize başlayalım. Karşınızda duran başlangıç konumuna dikkat ederseniz beyazların bir fili şahının yanında, diğer fili ise vezirinin yanında oyuna başlamakta. Tabii ki benzer şekilde siyahların da bir fili şahının yanında, diğer fili ise vezirin yanında oyuna başlamaktadır. Peki filler nasıl hareket eder? İşte karşınızda beyazların iki fili. Arkadaşlar, fillerin hareket yönü çaprazdır. Filler sadece ve sadece çapraz yönlerde hareket edebilirler. Hemen fillerin çapraz yönlerini işaretleyelim. Önce F5 karesinde duran filin çaprazlarını işaretleyeceğim. Bakın, filden başlıyorum ve çapraz boyunca rengimi, karemin rengini değiştirmeden beyaz kareden başladıysam beyaz karede ve beyaz karede çapraz boyunca ilerledim. Okla da işaretleyeyim. Bakın iki karelik sağ ileri çapraz oluştu. Şimdi sol ileri çapraz işaretleyeceğim. Yine filden başladım. Sol ileri çapraz, çapraz, çapraz gidebildiğim kadar gittim ve ok ile de işaretledim. Şimdi filin aşağı yöndeki çaprazlarını işaretleyeceğim. Bakın sol aşağı çaprazını işaretliyorum. Beyaz kareden beyaz kareye, beyaz kareden beyaz kareye gidebildiğim kadar gittim. Bir de bunu ok ile işaretledim. 4 karelik aşağı yönde bir çapraz oluştu. Şimdi sağ aşağı çaprazı işaretleyeceğim. Bakın bir beyaz kare, ikinci beyaz kare, iki karelik bir çapraz sağ aşağı yönde oluştu. Gördüğünüz gibi fil çapraz yönlerde hareket ediyor ve dikkatinizi mutlaka çekmiştir. Karesinin rengi değişmiyor. O halde F5 karesindeki fil için şunu söyleyebiliriz. Sadece ve sadece beyaz karelerde, beyaz çaprazlarda hareket edebilir. Evet, doğru. Hemen diğer file, yani C5 karesinde duran file göz atalım. O da bakın siyah karede yer alıyor. Dolayısıyla siyah çaprazlarda hareket edeceğini tahmin etmişsinizdir. Onu da sarı renk ile işaretleyelim. Bakın filden başlıyorum ve sağ yönde, sağ ileri yönde çapraz işaretleyeceğim. Bakın çapraz, siyah kare, siyah kare çapraz, siyah kare çapraz gidebildiğim kadar ve ok ile de işaretledim. Sağ ileri çapraz. 3 karelik bir çapraz çizdim. Şimdi sol ileri çapraz işaretleyeceğim.
Yine siyah kare ve siyah kare, yolumu hiç şaşırmadan çapraz yönde rengimi değiştirmedim. İki karelik sol ileri çapraz işaretledim. Sol aşağı çapraz da yapalım. Bakın filden başladım. Siyah kare, siyah kare ve iki karelik bir çapraz oluştu. Tek yön kaldı, o da sağ alt çapraz. Sağ aşağı çapraz. Bakın 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Hepsi siyah kareden oluşuyor. Bu çaprazları şaşırmayacağız. Çapraz boyunca giderken rengimizi değiştirmeyeceğiz arkadaşlar. Şimdi bu çaprazlarda hamle yapalım. Hareket edelim. Bakın fili aldım ve sol aşağı çaprazda 3 kare gitmek istiyorum. Önceden işaretleyelim. 1, 2, 3. Bakın fili aldım. Hiç yönümü değiştirmiyorum. Çapraz, beyaz, çapraz, beyaz, çapraz, beyaz ve bırakmak istediğim karenin ortasına geldiğimde fili bırakıyorum. İşte fil 3 karelik sol alt çapraz yönde hareket etmiş oldu. Şimdi diğer filim ile siyah karelerde giden filim ile sağ ileri çaprazda hareket edeyim. Önce işaretlemek istiyorum. Bakın sağ çapraz, sağ çapraz, sağ çapraz. 3 karelik bir yol var. Fili aldım. Sağ ileri çaprazda ilerledim ve bırakmak istediğim karenin ortasına geldiğimde bırakıyorum. Çapraz yönlerde istediğiniz kare kadar gidebilirsiniz. Tabii ki o yolun boş olması gerekiyor. Boş olduğu sürece hiçbir engel ile, hiçbir taş ile karşılaşmadığınız sürece çapraz boyunca isterseniz bir kare, isterseniz 3 kare, isterseniz de çaprazın son karesine gidebilirsiniz arkadaşlar. Peki filler rakip taşları nasıl alır? Bunu da karşınızdaki örnek üzerinde inceleyeceğiz. Bir önceki derste olduğu gibi arkadaşlar, yani kalelerde olduğu gibi fillerde de yolu üzerine çıkan ilk rakip taşı alabilirsiniz. Bakın satranç tahtasında iki siyah piyon koydum ve bu iki siyah piyonu hangi filler alabilir bunu inceleyeceğiz. Bakın bu siyah piyonun, yani C6 karesinde duran bu siyah piyonun bulunduğu karenin rengi beyaz. Dolayısıyla bu piyonu ancak ve ancak beyaz karelerde, beyaz çaprazlarda hareket edebilen fil ile alabiliriz. O da hangisi? Bakın bakıyorum. İşte bu. Beyaz karede duran fil. Hemen çaprazlarını çiziyorum. Upuzun çizdim ve bir baktım ki yolum üzerinde rakip bir taş var. Bunu alabilirim. Nasıl alırım? Satranç oyununda taş nasıl alınıyor?
Taşımızı tutuyoruz. Rakip taşın bulunduğu kareye yerleştiriyoruz ve rakip taşı satranç tahtasının dışına çıkartıyoruz. Hemen filimizi alalım ve sol ileri çapraz boyunca rengimizi şaşırmadan beyaz kare beyaz kare gidiyoruz ve piyonun bulunduğu kareye giriyoruz. Filimizi bırakıyoruz ve siyah piyonu, rakip taşı satranç tahtasının dışına çıkartıyoruz. Şimdi diğer siyah piyonu nasıl alabildiğimize bakalım. Filin çaprazlarını sarı renk ile işaretledim ve bir baktım ki rakip taş siyah piyon yolumun üzerinde. Filimi aldım. Siyah çapraz, siyah çapraz, siyah çapraz boyunca ilerledim ve piyonun bulunduğu kareye geldiğimde onun karesine geçtim. Siyah piyonu da satranç tahtasının dışına çıkarttım. Şimdi sizlerle bu satranç tahtası üzerinde piyon yakalamaca oyunu oynayacağız. Biliyorsunuz satranç oyununda bir hamle beyaz, bir hamle siyah oynar. İşler bu şekilde yürür. Fakat bu pratik çalışmada sadece beyazlar oynayacak. Sadece beyazlar üst üste hamle yapacak. Amacımız fillerin taş alma hamlesini pratik etmek, pekiştirmek. Bu yüzden sadece beyazlar hamle yapacak. Ben de piyonları fillerin alabileceği şekilde yerleştirdim. İster beyaz fille, isterseniz siyah karelerde koşan fil ile oyuna başlayın ve tüm piyonları her hamlede almaya çalışın. Bu arada beyaz karelerde gidebilen bu fil ile siyah karelerde giden bu filin şöyle bir özel adı vardır. Bu filin adı, yani F1 karesinde duran filin adı beyazların beyaz fili. C1 karesinde duran filin adı ise beyazların siyah fili olarak anılır. Ben de bu şekilde söyleyeceğim. Yani bu filin adı aslında beyazların beyaz fili. Bu fil ise beyazların siyah fili. Siyah karelerde hareket ettiği için. Hemen beyaz fil ile oyuna başlayalım. Çaprazları işaretledim ve işte piyonu yakaladım. C4 karesinde bir piyon var. Filimi aldım ve çapraz boyunca hareket ettirdim. C4 karesine gelince de filimi bıraktım. Ve C4 piyonu oyun dışına, satranç tahtasının dışına çıktı. Siz bu okları gözünüzle çizeceksiniz. Gözünüzle fillerin yolunu takip edeceksiniz. Yani ben bu şekilde satranç tahtasına ok çıkartıyorum ama siz bu oku gözünüzle, o yolları gözünüzle takip edeceksiniz ve hangi yol üzerinde rakip taş var bunu keşfedeceksiniz. Bu keşif, bu çalışma çok önemli. Çünkü bu görüşünüzün ilerleyen dersler için güçlenmesi gerekiyor. Evet, siyah renkli karelerde giden, siyah renkli çaprazlarda giden filin çaprazlarını çizdim. Bir de ne gördüm? E3 karesinde bir piyon var. Filimi aldım. E3 karesine götürdüm ve piyonun bulunduğu kareye geçtim. Şimdi birazcık hızlanacağım. Siz dilerseniz bu videoyu durdurup karelerin hangi piyonların sırasıyla alınabileceğini söyleyebilirsiniz, keşfedebilirsiniz. Hatta ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. Filin çaprazlarını çiziyorum. Hangi çaprazda piyon var? F7 karesinde. F7 karesindeki piyonu sarı renkle işaretledim. Peki F7 karesinden sonraki hedef hangisi? Onu da siz görmeye çalışın arkadaşlar. Çapraz yönlere bakın. Bakın şöyle yapalım. Fil sanki buradaymış gibi hayal edelim. Çapraz yönleri işaretleyelim. Ve bir de baktık ki sıradaki hedef H5 olacak. Oynatalım. Fil önce F7'yi aldı. Sonra çaprazları kontrol ettiğimizde H5 piyonunu gördü ve fil H5 piyonuna girdi. Birazcık bu fille mola verelim. Siyah çaprazlarda giden fil ile devam edelim. Siyah çaprazlarda giden filin çaprazlarını işaretliyorum ve B6 karesindeki piyonu görüyorum. Filimi alıyorum, B6 karesine götürüyorum ve karenin tam ortasında bırakıyorum. Yine bu fil ile hareket edelim. Çaprazları işaretledim. Hangi çaprazda piyon olduğunu gördünüz mü? Bence çok hızlı gördünüz. D8 karesindeki piyonu fil alabilir. Fili alıyorum ve D8 karesine götürüyorum. Piyonun bulunduğu kareye yerleştiriyorum. Şimdi sırayı beyaz çaprazlara giden file verelim. Gördünüz mü hangi yönde rakip taş var? İşte burada F3 karesinde fili aldım. F3 karesine götürdüm ve piyonu aldım arkadaşlar. Harika. Şimdi siyah çaprazlara giden fil ile bakalım. Çaprazları çizdiniz gözünüzle ve hangi çaprazda rakip taş olduğunu keşfettiniz ve filiniz ile o taşın karesine girerek o taşı, rakip taşı oyun dışına çıkarttınız. Harika. Geriye iki piyon kaldı. Hangi piyonu hangi fil alabilir? Bunu hemen keşfedip bulacağınıza inanıyorum. Bakın beyaz karelerde giden filin çaprazını işaretliyorum ve B7 piyonunu alabildiğini görüyorum. Fil ile çapraz boyunca yolumu şaşırmadan ilerliyorum ve B7 piyonunun karesine giriyorum. Son kalan piyonu da bakın bu sefer sarı renkle işaretleyeyim çaprazları. Gördünüz mü? İşte fil çapraz boyunca gidip alabiliyor. Götürüyorum çapraz boyunca siyah karelerde ve C3 karesine gelip karenin tam ortasına fili bırakıyorum. İşte bu çalışma ile fillerin çapraz kullanımlarını ve taş alma hamlelerini pekiştirmiş oluyoruz. Tabii bir de daha karmaşık bir örnek de göstereceğim size.
Karşınızda daha karmaşık bir örnek. Bu sefer siyah fillerin, yani siyahların filleri ile taş alma çalışması yapacağız. Bu sefer gördüğünüz gibi sadece piyon koymadım. Filleri koydum, at var, kale var, vezir var. Çünkü rakip taş alırken sadece piyonla odaklı değiliz. Rakibin atını da alabiliriz, kalesini de alabiliriz, vezirini de gayet güzel bir şekilde alabiliriz. Bu oyunu da siyah filler üzerinden başlatacağım. Siyah filler her hamlesinde bir beyaz taşı alabilecek. Bu keşfi de beraber yapalım. Önce siyahların siyah karelerde giden filinin çaprazını çiziyorum. Ve bir de ne görüyorum? İşte bu fili görüyorum. Siyah fil çapraz boyunca gidip beyazların filini alabiliyor. Yine üst üste hamle yapacağım siyahlarla. Çünkü bu oyunun kuralı farklı. Şu an biz filin nasıl taş alabildiğini pekiştiriyoruz. Bunun çalışması yapıyoruz. Bu yüzden siyahlara üst üste hamle yaptırıyoruz. Bakın bu sefer de beyaz karelerde giden filin çaprazını çizdim ve hangi çapraz üzerinde rakip piyon var? İşte burada. Fil çapraz boyunca gidebilir ve beyazların piyonunu alabilir. Tam karenin ortasında fili bıraktım. Şimdi siyahların siyah filinin çaprazlarını çiziyorum ve bir de ne görüyorum? Aşağı sağ çaprazımda kaleyi alabildiğini görüyorum. Fili alıyorum. Sağ aşağı çaprazda giderek rakip kaleyi, beyaz kaleyi alabiliyorum. Onun karesine geçebiliyorum. Şimdi beyaz çaprazlarda giden filin yönlerini işaretledim ve bir de ne gördüm, ne keşfettim? Bakın sol aşağı çaprazda güçlü bir taş olan, güçlü bir karakter olan veziri alabileceğimi gördüm. Hemen fili alıyorum. Sol aşağı çapraz boyunca ilerliyorum ve beyazların en güçlü taşı olan veziri alabiliyorum. Hemen siyah çaprazlarda giden fil ile keşif yapalım. Biz bunu gözümüzle çizeceğiz. Unutmayın, fillere baktığımız zaman ya da kalelere baktığımız zaman hangi taşa bakarsanız bakın o taşların yollarını, gidebilecekleri, gözetleyebildikleri yolları upuzun çiziyoruz gözümüzle ve yolu üzerinde rakip taş varsa o taşı alabileceğini biliyoruz. Bakın fil atı alabilir. Çapraz boyunca gittim ve beyazların atını alabildim. Geriye beyazların fili kalmış. Bakın bunu da aşağıdaki Fil alabiliyor. Fil yolu üzerinde rakip fil var. Çapraz boyunca gitti ve fili alabildi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi filler sadece ve sadece çapraz yönde hareket edebiliyorlar ve yolları üzerinde ilk gördükleri rakip taşı alabiliyorlar. Filler ne kendi ne de rakip taşların üzerinden atlayamazlar. Zaten satranç taşlar arasında tek atlayabilen taş attır. Bunu da şimdiden öğrenmiş olalım. Unutmayın, sadece ve sadece at rakip taşların ya da kendi taşı üzerinden atlayabilir. Bunun dışında hiçbir taş taşların üzerinden atlayamaz. Dikkat ederseniz fillerin biri beyaz çaprazlarda hareket edebilirken diğeri siyah çaprazlarda, siyah karelerde hareket edebiliyor. Bu yüzden de fillerin iki farklı özelliği olduğunu, yani her iki filin de kendine ait özel bir rengi olduğunu unutmayalım. Bir sonraki derste tekrar görüşeceğiz. Hoşça kalın.